Yaşadığımız hayatın realiteleri içinde savaş da bir realitedir. İnsanlık tarihine baktığımızda irili ufaklı savaşların pek de eksik olmadığını görürüz. Özellikle içinde yaşadığımız Orta Doğu coğrafyası savaşların çok olduğu bir bölge olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de savaşla alakalı ayetler de var ve hatta savaşın farz olduğu da bize bildiriliyor. Bakara suresi iki yüz on altıncı ayette Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kütibe aleykumul gıtalu ve huve kurhul lekum. Hoşunuza gitmese de gıtal yani savaş size farz kılındı. Ve asâ en tekrahu şey'en ve huve hayrul lekum. Hoşunuza gitmeyen bir şey hakkınızda hayırlı olabilir. Ve asâ en tuhibbu şey'en ve huve şerrul lekum. Hoşunuza giden bir şey de hakkınızda şer olabilir. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bunu bilir, siz ise bilmezsiniz. Burada hoşunuza gitmese de e, ifadesi dikkat çekici. Çünkü savaşta ölmek var, yaralanmak var, ülkenin harap hale gelmesi gibi durumlar var. Ama sırf bu yönüne bakmamak lazım. Mesela İstiklal Harbimizi düşündüğümüzde o zamanki insanımız yedi düvele karşı bir mücadele vermese şu an biz bağımsız bir ülkede yaşayamayacaktık. İngiliz'i, Fransız'ı, Yunan'ı vesairesi çullanmış ve Osmanlı'nın mağlubiyetinden istifadeyle bu cennet vatanı paylaşmak istemiş. Ve insanımız yediden yetmişine seferber olarak bu hayasızca akını durdurabilmiş ve böylece bedelini ödeyerek, kanlarımızla bedelini ödeyerek bu aziz vatan hürriyetine kavuşmuş. Yani hoşunuza gitmese de evet savaşta ölmek var, yaralanmak var, beldelerin bundan zarar görmesi var. Ama öte yandan eğer bu savaş yapılmazsa çok kötü sonuçlar var, esaret var. Ve esaret ölümden daha beter olan bir durum. Ve öyle görülüyor ki savaş bizatihi değil, li gayrihi güzeldir. Yani zatında güzel değil savaş ama neticeleri itibariyle güzel. Cihattan bir de derece daha evvel söz etmiştik. Cihadın bir kısmı savaşla alakalı, ona da yine temas etmiştik.
Cihadı kısaca ikiye ayırabiliriz. Bir, nefisle cihat. İki, düşmanla cihat. Düşmanla cihat derken cehalet, fakirlik, ihtilaf gibi ülkenin kendi içinde bir takım sıkıntılar olabiliyor. Cahilliğe karşı cihad etmek, geri kalmışlığa karşı cihad etmek. İnsanlar kendi aralarında ihtilafa düşebiliyor. İhtilafa karşı cihad etmek. Ve bir de Kur'an-ı Kerim'de ehli kitaptan söz ediliyor ve onlarla bir mücadeleden de yine söz ediliyor. Ehli kitap Hristiyanlar ve Yahudiler. Bunlara karşı gerek Peygamberimiz zamanında gerek sonraki dönemlerde bir takım savaşlar da gerçekleşmiş. İşte Haçlılar defalarca ülkemize gelmişler ve genelde de boylarının ölçüsünü alıp öyle gitmişler veya bir kısımda zaten dönememiş. Belki bir milyon kişi yola çıkmış ama dönebilen az olmuş. Onlara karşı onlar kılıçla geldiğinden dolayı kılıçla mukabele etmek. Münafıklara karşı cihat, bu daha çok ülkenin kendi dahilinde olan bir durum. Ve dış düşmanlara karşı şu an etrafımıza baktığımızda hemen hemen pek çok ülkeyle problemler yaşanıyor. E, Yunanistan küçük bir devlet ama Amerika'nın desteğini alarak Türkiye'ye kafa tutmaya kalkıyor. Öte yandan Rusya ile bazı noktalarda evet beraberiz ama bazı noktalarda da karşı karşıyayız. İşte onlara karşı cihat ve kendi içimizde çok menfi fikirler de var. Onlara karşı cihat, cihadın bu şekilde kısımları bulunmakta. Bediüzzaman'ın şöyle bir vecizesi var. Diyor ki bizim düşmanımız cehalet, zaruret, ihtilaftır. Bu üç düşmana karşı sanat, marifet, ittifak silahıyla cihad edeceğiz. Burada dahili düşmanlara dikkat çekiliyor. Doğrudan fert değil. Yani cahilliğe karşı bizim düşmanlığımız var. Fakirliğe karşı bizim düşmanlığımız var. Bir de ihtilafa karşı. Peki bu düşmanlara karşı neyle cihad edeceğiz? Cahilliğe karşı marifetle, ilimle, fakirliğe karşı sanatla ve ülkenin kendi içinde bir takım çok farklı fikirler, hatta birbirine düşman fikirler oluyor. Bu ihtilafı ittifaka çevirmek lazım. Ülkemiz insanı yek vücut olabilmeli. İşte bu ihtilafa karşı ittifak silahıyla cihat edeceğiz.
Dış düşmanlara karşı yapılacak cihat yeri geldiğinde sıcak savaş şeklinde olur. İstiklal Harbi'nde olduğu gibi. Bazen de diplomatik olarak soğuk harp. Buna da yine mecazen savaş deniliyor. Soğuk harp. Sıcak savaştan galip çıkıp da masa başında kaybetmek çok büyük bir facia. Alem-i İslam harp dahileri yetiştirdiği gibi siyaset dahileri de yetiştirmeye kendini mecbur bilmelidir. Mesela Osmanlı'da Enderun Mektebi var. Enderun Mektebi devletin üst düzey idarecilerini yetiştiriyor. Özel olarak öğrencilerini seçiyor ve ileride devleti onlara teslim ediyor. Yani bürokratik kadroları oralardan meydana getiriyor. Oradan yetişenler devletin üst düzey görevlerinde bulunuyorlar. İç düşmanlara karşı yapılacak cihat manevi bir cihattır. Mesela ülke dahilinde İslam'a zıt fikirler her türlü basın yayın aracılığıyla zihinleri allak bullak ederken Müslümanlar benzeri imkanlarla bu menfi fikirlerin izlerini izale etmek zorundadır. Örnek vereyim. Söz gelimi bizler Müslümanlar olarak ilk insan Hazreti Adem'dir diyoruz ve Hazreti Adem'i yeryüzünün halifesi olarak görüyoruz. Onun şahsında bütün insanları. Ama birileri tutup da Darwin teorisini adeta bir iman esası gibi millete dayatmaya çalışıyorlar. Okullarda bunu anlatıyorlar. Medya aracılığıyla da bu fikirlerini yayıyorlar ve kafa karıştırıyorlar. E bunlara cevap verilmesi lazım. E bunlar fikirle karşınızda. Siz de fikirle bunlara mücadele vereceksiniz. Öte yandan din düşmanları her türlü imkanı seferber edip saflarını güçlendirmeye çabalarken Müslümanlar aynı imkanları müsbet yönde kullanmalı. Mesela kanallar savaşı, işte bazı televizyon kanalları, YouTube kanalları bunlar her türlü menfi fikri böyle yayıyor. İşleri güçleri menfi şeyleri yaymak. Merhum Necip Fazıl'ın oluklar çift, birinden nur akar birinden kir dediği şeklinde gerçekten de birinden kir akıyor. Buna mukabil bizlerin müsbet yayınlarla, gerek müsbet televizyon yayınları, gerekse YouTube gibi kanallarda işin müsbetini göstererek mücadelemizi vermemiz lazım. Öte yandan ekonomik cihat, parada bir güçtür ve dünyada ekonomik gücü elinde bulunduranlar devletleri bile yönlendiriyor. Devlet başkanlarının seçilmesini genelde onlar organize ediyor. Ülkenin siyasetini genelde onlar belirliyor.
Elbette paraya bu şekilde sahip olan bu kimselerin karşısına parayı müsbet yönde kullanacak zenginlerin de çıkması lazım. Bu da savaşın ekonomik bir boyutu. Öyle görülüyor ki bizlerin hayatın tamamında bir cihat içinde olmamız gerekiyor. Ve bu yeri geldiğinde sıcak savaş şeklinde ama ekseriyetle ise ülke dahilinde barış ortamında menfi fikirlere karşı mücadele etmek ve bu noktada hiçbir mümin kendini mazur gösteremez. Elimden bir şey gelmiyor, ben ne yapabilirim ki dememeli ve mücadele edenlerle beraber olmalı. Onları destekleyerek o da Allah yolunda mücahit olan kimselerden biri haline gelmeli ve böylece Allah yolunda hakkıyla cihad edin, bu emrin gereğini yerine getirmeli.